Hocam bir saat telefona bilgisayara baksa uygun olur mu? Ne yapalım? Çocuk artık zapt edemiyoruz. Anlaşamıyoruz. Dersleri var. Haftada bir gün izin veriyorum.
Hı hı.
Ama bir saat baksa günde, kalan vakitte derslerini yapsa e, olur mu? Onu daha motive eder mi?
Bence olur. Ama o bir saatin bir saatte kalması şartıyla.
Zaten zor olan o. O bilgisayar açıldı mı onu kolay kolay kapattıramazsınız. Birincisi bu. Ya de, bak şimdi burada şöyle bir şey var. Biz bazı şeyler olur uygun diyoruz ama herkese değil. Bu kural değil çünkü. Genel olarak evet olabilir. Ama çocuğunuzun yapısı onu esnetmeye müsaitse olmaz. Öyle şey var mı? Mantıklı değil yani çünkü. Dediğiniz gibi yani olur mantıklı. Çünkü niye değil? Sizin ya genelde yaptığınız hata şu değerli veliler. Niye bunlar nereden çıkıyor biliyor musunuz? Bir sabitliğiniz yok çoğunuzun. Çocuk tamam bilgisayarı yasaklayın. Haftada bir saat telefon bilgisayar her neyse önemli değil. Yaz tatilinde ne yapıyorsunuz? Limit bile koymuyorsunuz. Ya ben biliyorum çoğunuzu. Büyük çoğunluk limit bile koymuyor. Çocukların gözler böyle olmuş ekrana bakmaktan yani. Öyle olduğu zaman zaten onu okul sezonunda toparlamaya çalışmak zor oluyor. Aklı orada kalıyor. on beş tatilde de bazen oluyor ya da ara tatillerde. Ama siz sürekli olarak günde belli bir saat limitle alıştırırsanız yaz dahil o zaman bu sorunları yaşamazsınız. Ana temel bence bu hocam. Ama evet olur mu? Olur. Yapan var mı? Var. Ama dün bir velimize uğradım. Bu konularla ilgili konuşmuştuk kendisiyle, hatırlarsınız. Ee, hani bir saat oynasın, şey yapsın, sonra önce ödevini yapsın. Ee, yok hocam yapamadık, suistimal etti dedi mesela. Ben de direkt kaldırdım dedi. Doğrusu da bu. Ama o bir saat denemek lazım mı? Deneyin. Ama suistimal oluyorsa yok, ona girişmeyin. Lütfen.